Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kitty Buddy'yi öldürüyoruz. Merhaba Kitty Buddy.
I could live with that choice.
Dur.
No, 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 not that.
Merhaba Kitty Buddy. Nasıl gidiyor işler? Abi
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Hakkı güzel cevap. Arkadaşlar sonra ne yapalım? Bir düşünün. Ne yapabilir?
You got anything I could read for a few minutes? Be the machine.
Aklıma bir şey yok arkadaşlar.
You win!
Çıkarmak bu arada. Bunu söyleyeyim. Yani niye bu kadar bağırdı diye sormayın.
So?
Ne yapalım? Bir şöyle gidelim buna be. Nereye götürelim?
Boring.
Ne yapalım? Komiseri bizde olsun. Ne yapalım buna? Öyle seçelim, oradan devam edelim.
You got anything I could read for a few minutes?
Bence bu bölüm hayvanat bahçesine gidelim, yemek mi yiyelim yoksa acı bir bilim adamı bulalım.
Boring.
Bence bilim adamı olalım.
W-O-W.
Bilim adamı, şunu da tişört giyelim.
I live in a box.
Nasıl bir tişört olsun? Bilim adamı sen nasıl bir tişört giyiyorsun? Yani çok bu tişörtüm yok benim.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Şunu nasıl olabilir? Yani elmasa hiç ihtiyacım yok bu arada arkadaşlar.
Boring.
Bu
You're so cool.
şapka olarak da
I live in a box.
ne maske var burada. Maske.
I live in a box.
Ayakkabı değiştirelim. Yok abi böyle dursun ya. Sıradan başlayalım. Sırada böyle bir şey var.
No, no, not that.
Evet gitti buddy. Abi burası neresi lan?
I live in a box. I don't get it.
Evet, ezme makinesine geldik. Ezme makinesi mi? Evet, ezme makinesi. Al bakalım. Allah!
Doodly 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 doo.
Neden? Evet arkadaşlar, hızlıca ne yapalım? Yani burada onun yarısı şok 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 vuramıyoruz.
You got anything I could read for a few minutes?
Ölsene. Lan! Çevirmiyor.
I live in a box.
Vay. Bana gidiyor, bana gidiyor, bana. Öldü. Şimdi sıranın diğer başında öyle bir şey var. Lazer atıyor, evet, lazer atıyor. Yine aynı kostüm bu. Bu da beğenmedim ama. Bak neymiş? Böyle bir şey daha var.
Put it back. Yeah, just put it back.
Bunu bazı biliyorum arkadaşlar burada. Yani de bunları ben kasıp da aldım. Yani buraya o zaman niye fullenmiş oğlum? Fullenmedi burası. Fullenecek oğlum, burası da fullenecek. Bu fullenecek. Fulleyeceğiz burası. Ve fulleyeceğiz burası. Bu iyiymiş.
Öldürürüm.
No.
Abi de çok güçlü bir şey lazım. Aha da böyle bir şey.
No, not that.
Lan. Lan dur. Ayara bak, hareket etme. Hareket etme. Hareket etme oğlum. Hareket etmez misin?
Hold the phone steady. I'm going to take a bit of a nap.
En dikkatli yerdeyiz. Hareket ettiği an hemen vücudu gidebilir. Tamam. Yes.
I live in a box.
Bana gidiyor ama bana gidiyor ama bana bir de bir de bir ya. Oğlum bak çok gibi oynuyorum lan bunu.
Please. Read the directions.
Tamam seni şunu öldüreyim ben.
I live.
Hoppa. Güzel. Bir öldürdük. Arkadaşlar bu arada şöyle diyeyim. Yani 5 like oluşursa video ya da 1 like. Çünkü like genelde bunlar. Şöyle diyeyim. Bunu seslendirme halini çekmeye çalışacağım.
You got anything I could read for a few minutes?
Çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de deneyeceğim. Bayağı deneyeceğim. O da bir yani.
Mind if I catch a nap here?
Onu diyeyim dedim. Abi bu arada bunu nasıl öldüreceğim? Yani tam sıranın başında ben böyle bir şey.
Boring. That's not good.
Bunu seviyorum lan ben. Bacaklar beni zorluyor. Şunu bağlayalım tamam.
Can you hold the phone steady? I'm going to snooze for a while.
Bu bacağı da bağlayalım bacak. Bacak yaklaş oraya. Gel bacak. Bacak, bacak, bacak. Kolu değil, kolu değil, kolu değil. Kolu alın, bacağı alın.
I'm going to go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Bacağı verin bize. Ona kolu verin, kolu.
I'm going to check out some of your other apps, all right?
Kol. Kol. Kolu vermediler bize. Garip. Enteresan. Şöyle yaparsak bağlanmaz mı ya?
Boring. No! I'm not happy that way.
Şunu şöyle yapalım. Tamam, bağladık. Zaten bağladık. Niye bağlamıyordu?
Boring.
Bağlasana. Nasıl yapacağız? Ama gitti hadi git.
I live in a box.
Bir dur oğlum. Bağlayacağız şunu, tamam. Mükemmel bir bağlı. Şimdi ayarını
Ouch!
Biraz pataklayacağım. Basla kafasına bak. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oh! Oh. Biraz kötü oldu. Kötü. Biraz kötü oldu. Senin için bir hediyem var. Al. Seslendirmiyorum. Bir like gelirse ona ben karar vereceğim.
No.
Yani bir ya da üç gelsin, ben hallederim o işi.
I live in a box.
3 gelirse kesin gelecek. Bir gelirse uğraşırım. Şimdi abi gelsin tamamız. Evet. Ateş et.
Can you hold the phone steady? I'm going to snooze for a while.
Ateş. Lan biraz daha ateş et. Lan nereye gidiyorsun? Biraz daha ateş et. Ezim. Evet. Oh oh oh.
Bana gelsin. Ateş et.
Think of your karma.
Buraya. Sen öldürmek için kilitliyim. Şiş şiş şiş. Şiş geliyor. Çık. Çık geldik onu. Şimdi bakalım. Evet, bu arada sıramızda böyle bir elektrikli sandalye. Bu elektrikli sandalyeyi bunun ben götüne sokacağım.
Anything I could.
Tamam.
Hey, stop!
Açmıyor.
Boring.
Tamam. Otur yerine. Oturur musun? Oturabilir misin?
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Oturmadı, otur.
No, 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 no.
Kanka otur. Tamam. Dur. Dur. Çek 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 çek. Bunu aldım. Kendimi atıp da şöyle hava market çekeceğim. Yorulunca tek attım diye. Olmadı. Evet, canımı o kadar az indirmez miyim ben?
Mind if I catch a nap here?
Ya ama burada onu indirebilecek bir şey var mı ki?
No, no, not that.
Diyebilir miyiz bilmiyorum. Neyse. Sıradan devam edelim. Tankımız var. Neyse bu. Ne bu? Allah. Gitti üzgünüm. Girmeyecektin. İçine girmemeliydin. Girmemeliydin. Konuş artık. Tamam, konuş. Diğer silahımız bok gibi gözüküyor. Bu sırada çok kötü oluyor bu lazer silahlar ya. İyi gözüküyor bu, ateş yakıyor ya. Kurallar oluyor. Olmaz bu.
No, no, no.
Yakıyor.
Başka ne yapıyoruz işte biliyor. Salak gibi şarkı açımı yapıyoruz. Bayağı var daha ya. Uf. Şuna kadar.
Might want to put that back.
Ya. Ya.
No, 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 not that.
Bekle ya. Otur sen. Otur sen kanka. Oturur musun? Oturamaz mısın? Tamam. Bay bay.
Stop! No, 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 no.
Otur otur. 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 Otursana. Ya neyse ya, oturmadı.
No.
Ne bu? Abi.
I'm gonna sleep again.
Aa, bunlar aslında eziyet makinesi gibi sayılmıyor. Bunlar Bu işte, bu bildiğin eziyet makinesi.
That's not good.
Bu eziyet makinesi. Başka ne var? Tamamdır.
I'm gonna be sick.
Bunu denedik hadi. Gördünüz bunu. Bu ne Pres.
No.
Bunu çıkartayım, denemedim. Bunu. Tabii denemedim.
I live in a box.
Başka Kitty Body'mize şöyle bir halatımız var. Bunu da biliyorum. Ölecek bu da, o belli zaten. Kesin. Evet, evet.
It's not about money. It's about
Evet, güzel güzel. Güzel yerinde abi. Çok kötü. Yani. Birazcık büyük bir şey var burada.
No. I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Birazcık büyük bir şey var. İnmiyor içine. Yeni aldım bugün. Daha bugün aldım. Denemedim hiç. Bu ne bu? Ne bu? İçine mi koymam? Bilir misin? Al. Niye almıyor? Buraya mı basayım? Oo. Gitti.
O ne lan? Aa! Bakın Kitty Buddy'nin göbüşü, kafası, her şey. Parçaları. Yani Kitty Buddy'nin göbüşü. Halatlı. Niye halatlı? Çünkü uzadığı için. Evet. Bu da böyle bir şeymiş. Yani garip. Aa, gaz maskesi. Gaz maskesi. Niye ağlıyor bu? Abi ne? Aa, kullandım.
That's not right.
Allah, bunu biliyorum ya. Şurada biraz. Kırabilir miyim? İzin vermiyor ki. Oğlum, oyun bozuldu. Tamam, ben kırmış. Ben biraz daha alayım, yemek yapayım. Da yardım. Tamam. Çıkamadı, çıkamadı. Evet. Evet, şimdi oy krallığa geldik. Bu ayrı. Şimdi yok. Koy içine. Ben biliyorum ya. Denedim. Çek. Çek şalteri. Şalteri çek.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Bandır çıkar bandır. Biraz burada şimdi hadi bandır da yapalım. Öldü yani kesin. Başka neyimiz vardır? Başka. Oo, bence beni bu yeter. Çok merak ediyorsanız abi alamıyorsun. 230 vermem lazım. Ben yine de göstereyim size nasıl bir şey olduklarını.
That's not good.
Yine birini izleyip öğrenirsiniz ama yine göstermiyorum. Böyle asist sayısı yavaş yavaş öldürüyor.
No, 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 not that.
Tamam bile. Öyle bir tipi oluyor. Tipinden ve ölüyor. Böyle şeyler bence şimdi paket gideceğim.
Wanna touch my rabbit foot?
15 tane açacağım. Peki bugün bu kadardı. Bu kadar dardı. Dar. Lan!